Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te galeriden video atma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bunun için öncelikle galeriden videoyu seçiyorsunuz. Ekranı sürüklüyorsunuz. Hikaye alanına getiriyorsunuz. Sonrasında video ekrana gelir ve ekranın köşesindeki 3 noktaya tıklarsanız galeriden videoyu birazcık kırparak, daha önceden Snapchat'e attıysanız kırparak rahatlıkla Snapchat'e yeniden yükleyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Snapchat'te galeriden video atma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda sizlere bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.